Arkadaşlar merhaba efendim, gördüğünüz üzere şu anda canlı yayındayız. Eğer hatırlarsanız geçen hafta size bir yarışma duyurusundan bahsetmiştim. En komik, en çok beğendiğiniz videoya oy verin ve birincinizi seçin demiştim. Ve benim de severek takip ettiğim ve beğenerek izlediğim Atakan'ı siz de birinci seçtiniz efendim. Şu anda yanımda Atakan, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Açıkçası biraz heyecanlıyım. Sende durumlar ne?
<laughs> Ben de heyecanlıyım aslında. Bayağı bir heyecanlıyım hatta.
Videonu izledim, gerçekten çok iyi. Kadın erkek ilişkileri üzerine çok tatlı bir, o kadar kısa videoya çok güzel bir şey sığdırmışsın diye düşünüyorum.
Yani elimden geldiğince bir şey yapmaya çalıştım. Sizi de güldürebildiysem ne mutlu yani. Güzel bir şey.
Ama ben şahsen güldüm. Çünkü ben o hanımefendinin yerinde olsaydım muhtemelen ben de öyle bir tepki <laughs> verirdim diye düşünüyorum.
Yani
Peki, şimdi biz birlikte bir aşk temalı bir video çekeceğiz.
evet. Sizle birlikte. <laughs>
Evet, açıkçası ben heyecanlıyım bununla alakalı.
Ben daha fazla heyecanlıyım. <laughs> Emin olun yani.
Gerçekten mi? Allah hiç belli etmiyorsun Atakan diyorum.
Ya şu an böyle duruyorum yani gördüğünüz gibi.
Evet, fark ettim. Efendim, <laughs> Atakan kameranın önüne geçince ne kadar rahatsa burada da efendim bizim yanımızda bu programda o kadar değilmiş, şu an bunu fark ettim.
Kasılmaya başladım. <laughs> Aynen. Biraz öyle oldu ya. Alışkanlıklarım dışında bir şey olduğu için şu an. Öyle oldu yani. <laughs> Konuşamadım bile.
Peki bu videolar böyle bir anda zınk diye mi aklına geliyor yoksa üstüne gerçekten uzunca bir zaman düşünüyor musun?
Ya söz konusu aşk olduğu zaman tabii ki de zınk diye aklıma gelmedi. Çünkü alışkın olmadığım bir durum.
Aşk hiçbir zaman zınk diye gelmiyor galiba. <laughs>
Yani alışkın olmadığım bir durum olduğu için üzerinde biraz düşündüm. Hani bana ne yakışır dedim. Bir sevgili yaptığım zaman, yani sevgili kız arkadaşı yaptığım zaman onun benden ayrılmasından korkarım ben fazla dedim.
Evet.
Öyle bir konuyla ilgili bir video çektim. Konum da bu oldu yani. Bana yakıştı açıkçası.
<laughs> Bence de yakışmış.
<laughs> Bana yakıştı.
Bu arada Atakan daha hiç göz göze gelmedik şu anda burada.
Aynen.
Nasılsın?
İyiyiz.
Abi bir yukarı çıkmışsın sen de bir.
Aynen.
Efendim biz şimdi buradan videomuzu çekmeye doğru gidiyoruz. Ben şahsen çok heyecanlıyım.
Aynen.
İnşallah önümüzdeki hafta sizle birlikte biz de izleyeceğiz ve güzel bir şey ortaya çıkaracağız diye düşünüyorum. Hepinizi kocaman öpüyoruz. Hoşça kalın. Hadi koş koş.
Bay bay.